Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir günle beraberiz arkadaşlar. Bayağı on gündür bu yavru bunları kovalıyoruz, uçuruyoruz. Taklaya binen var. Havada videoyu çekmedim de bayağı da yoruldular ya. Baksanıza arkadaşlar, ağızlarını açtılar. iki üç kere uçurdum, bayağı yoruldular dedim yerde bir video çekeyim böyle. Sonra biraz daha kovalayacağım. İnşallah burun dikenler var. İnşallah bir şeyler olacak yakında. Tüy zaman da malum. Tüy zaman da geldi arkadaşlar. Bakacağız duruma. İnşallah tüye kadar bir şeyler yaparlar ya. En azından bir iki tane arasından sıyrılsa güzel olur. Onları izleriz. Beyaz dayanamıyor. Beyaz kanatlar da şey olmuş. Uzun zaman yerdeydi arkadaşlar. Kanatları şak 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 oradan oraya uçuyordu. Kanatları bayağı yemiş yani. Yani mahvetmiş, kanatları kırmış. Bayağı da burun dikecek. on gün daha şey olsa sonra ona makas vuracağım. Seneye uçuracağız inşallah. Ya da tüyden sonra onu uçuracağız. Yavruya kusturacağız onu. İnşallah istediğim gibi çıkacaklar arkadaşlar. Bakalım. beş dakika bir dinlensinler. Hava çok şey ya. Hava sıcak arkadaşlar. Hava nemli. Kuşlar bir bulutta gitmiyor ki. Bunlar ne? Bunlar bizim dişlerimiz. Sonra buradan da iki tane yavru alacağız uçuma. Şu var ya arkadaşlar, yemlikte olan kara çil. Yanındaki mor çil. Bir de, bir de şu Arap köşede. Şey yapalım, uçarlar mı uçmazlar mı bilmiyorum da. Bayağı uçtular. Hava aşırı nemli. Kuşlar gitmiyor ki arkadaşlar. Valla bu dördüncü sefer. Dördüncü sefer böyle uçuruyorum. Çünkü bir an önce bunların yırtılması lazım ya. Bir nefesleri bir yırtsın. Rahatlasınlar tam. Tabii biraz şey yaptık arkadaşlar, kuşları bir iki gün ara verdik, uçurmadık. Yavrular haklı. Şimdi de uçmak istemiyorlar. Ama demin iyi uçtular yani arkadaşlar. Şu an yorgun halleri. Dedim size göstereyim maksat. İnşallah bunları izleyeceğiz bu sene. Aferin size. Hava dediğim gibi arkadaşlar şey yok. Güneş yok ama aşırı nemli, sıcak. Kuşlar dayanamıyor bugün. Şu beyaz şey yapıyor ya. Beyaz kuşları bozuyor. Kanat kalmamış. Uçmuyor. Öbürlerini hep, diğerlerini hep aşağı çekiyor.
İnşallah güzel şeyler çıkacak bunlardan. Neyse bir insinler. Aferin şu. Kuyruğu beyaz da attı. Artık inmede de şey atıyorlar arkadaşlar. Takla atıyorlar. Yani olacaklar, az kaldı. Tabi aralarında çok kilolu olanlar vardır şu. Beyaz öyleydi. Geçen seneden kalma. Arap öyleydi. Bu mor çil öyleydi arkadaşlar. Şu kara çil. Aralarında geçen seneden kalma kuşlar var. Ondan şey oluyor ya. Onları hep, diğerlerini hep aşağı çekiyorlar. Şu da artık baktım inişte bu da şey attı. Bu da taklasını attı. Neyse böyle böyle uçuracağız ya. Bu sene bunlarla uğraşacağım arkadaşlar. Çünkü başka yavru yok elimde. Sadece bunlar var. Beyazı uçurmadım arkadaşlar. Beyaz şu an yerde. Bakalım şimdi ne yapacaklar? Gidecekler mi biraz? O bir dinlensin. Böyle bir rüzgar olacak, hava soğuk olacak ki kuşlar şey olsun. Aferin şu gök. Aa, beyaz kendisi de durmuyor. O da uçtu. Vallahi çok uçuruyorum arkadaşlar. Çünkü yapacak bir şey yok. Bir an önce bir rahatlasınlar kuşlar. Bayağı iki gün uçurmadım. Çilesini çekiyoruz bugün. Tabi aralarında çok erken sefere başlayanlar var arkadaşlar. on güne sıka girmezler benim kuşlar. Direkt şeye, direkt sefere girerler. on gün böyle kafamın üstünde uçarlar, sonra teke düşerler. Havaya da gitmezler. Benim kuşlar böyle. Aferin size ha. İşte böyle böyle uçuracağız arkadaşlar. İnşallah bu sene birkaç tanesini izlesek iyi olur. Tabi bunlar hepsi teke düşerse ne yapacağız? İşimiz yaş o zaman. O zaman zorluk çekeceğiz dostlar. Aferin size. Aferin, bakın arkadaşlar. İnmeye yakın artık takla atıyorlar. Aferin. Heh. İnmeye yakın attılar mı bil ki artık başlayacaklar yavaş yavaş. Hava sıcak olduğu için fazla yormuyorum dostlar. Bir de açlar. Hafif yem verdim de biraz daha vereyim. Çünkü onları çok ovalamam lazım. Yoksa olmayacak.
Bak nasıl bana doğru geliyorlar. Gel. Hadi gel. Bak gördünüz mü arkadaşlar? İşte böyle hedefin, hedefi bırakamazlar. Çünkü biliyorlar ki burada yem var, ödül var. Aferin size. Şimdi bunları çok uçurmam lazım. Beyaz dayanamıyor. Beyaz ağzı bir karış havada. Bir karış açmış ağzını. Şu morçiler hepsi şey olmuş baya. İndiklerinde takla atıyorlar. Karaçil öyle, hepsi öyle. Ya hava nemli hava arkadaşlar. Kuşlar dayanamıyor çünkü havada dayanamıyor. Havalar soğuk olacak. Geç uçurduk ya kümes. Yavrular vardı, ne vardı? Kuşları geç uçuma aldık. İşte biraz bizi böyle zorlaştırıyorlar. Tabii açılacaklar yani. Geçen sene de aynı böyle yaptım. Bayağı yoruldum on gün yirmi gün sonra rahatladım. Kuşlar artık burada gitti. Bakın. Ağızları nasıl açmışlar. Beyaz beyaz. Beyaz. <laughs> Derman kalmamış beyazda arkadaşlar. Neyse. O şey yapsın artık havada bir iki bir iki havayı, havayı başla başladı mı? Onu makaslarım ya. Yavruya kussun sonra düzeltiriz onu, uçururuz seni. Ya sene ya bu sene bilmiyorum onu. Ama diğerleri uçacak tabi. Bak bu da demin takla attı indiğinde. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olun lütfen arkadaşlar, rica ediyorum. Beğeni de atarsanız çok sevinirim ya. İzlenmeler güzel oldu mu? Vallahi güzel oluyor ya. Videoları da çekiyoruz. O zaman eğlenceli oluyor dostlar. Takip edin. Zor bir şey değil. Oğlum beyaz. Beyazı içeriye mi alayım? Ne yapayım bilmiyorum ki. Aslında onu ayırayım şu an ya. Şimdi diğerleri de uçacak arkadaşlar. Şurada da şey kiremit miremit kırdım. Dayanacağım. Geçen sene de arkadaşlar böyle bir tane karaçil vardı. Aynı beyaz gibi yapıyordu böyle. Uçuyordu, iniyordu, ağzı bir karış açıyordu. Yem bile yemiyordu. Tabii sonra onu açtık, şey yaptık. Atmacaya kurban verdik. Sonra da indiremedik yani. Sefer üzeri sefer. Aynı bunun gibiydi, böyle ekeliğine uçurdum. Bakın arkadaşlar şurada bakın. Tuz, toprak. Yani toprak diyorum arkadaşlar, buralar hep çakıl. Zamanla çakıl atmışlar buraya. Oraya özel toprak getirmiştim. Karbonat, çay, yumurta kırıntıları ne ararsanız orada var. Bakın arkadaşlar.
Kiremit kırdım, tuğla kırdım. Tuz şeker de var. Herhalde tuz şeker ihtiyaçlarını görüyorlar. Bu fındık da şey yapıyor artık yavaş yavaş. Bu herhalde erken açılacak. Erken sefere başlar o. Valla benim tahminime göre arkadaşlar on güne bunların hazır olması lazım. Yani çoğu, bazılarının hazır olması lazım. Çünkü kuşlarımı bildiğim için hazır olmaları lazım. Beyazın erken başlaması lazım. Tabi yavrulukta uçurmadığımız için biraz geç oyuna başlayabilir. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Takipte kalın arkadaşlar. Diğer videolardan haberdar olun. Bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. O da Arap'ın yavrusu arkadaşlar bak. Babası. Arap onun babası. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kuşlarınıza iyi bakın. Görüşmek üzere. Takipte kalın dediğim gibi arkadaşlar. Güzel kuşlar izleyeceğiz inşallah bu sene. Fazla kuş yok. Sadece bunlar arkadaşlar. Gittiği yere kadar. Kışa, önümüzdeki kışa kadar bunlar uçacak sadece. Fazla da kuş yok elimde. Görüşmek üzere dostlarım.